Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dan İzmit'e gidiyoruz. Yalnız bir çılgınlık yaptık. Osman Gazi Köprüsü'nün bedava olduğunu duyduk. Bu yüzden de dedik ki yani biz bir daha bu köprüden geçemeyiz. 89 lira çok büyük bir para. Hazır beleşken geçelim.
Bravo! Bravo!
Yürü konuş be.
Bravo!
Büyük başkan konuş.
Saat 06:48. Önce Sultanahmet'te iftarı yaptık. Ardından evime gittik. Şimdi Osman Gazi Köprüsü'ne gidiyoruz inşallah.
Sonumuz rezil olmayacak yani.
Köprü geliyor.
Köprü geliyor.
Öne doğru al.
Dönüyoruz köprü.
Evet.
Kamerayı öne al.
Başlayalım.
Arada bir Kur'an trainingi yaptık. Kıyamet suresini okuduk. Mealiyle beraber arkadaşlarımızla konuştuk. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz.
Hadi bismillah.
Bismillah diyoruz.
Evet.
Haydi.
Geçiş başlıyor.
Arka kamerası yok mu?
Arka kameraya bakalım. Arka kamera da var da şu an değişmiyor videoya. Yeni video almam lazım yani.
Tamam. Tamam, devam et o zaman abi.
Devam et, devam.
Çevir sen çevir. Evet, heyecan dorukta. Osman Gazi Köprüsü'nden geçen belki de ilk insanlarız şu anda.
Evet.
Evet.
Diğer arabaları geçmeye çalışıyoruz sayın seyirciler.
Geçişler biliyorsunuz bu gece 00 itibariyle başladı ve şu an 6 saat 47 dakika oldu.
6 saat 47 dakikada bu köprüden daha geçen olmadı.
İşte köprü mü?
Yol bomboş. Abi Arda ne kadar büyük köprü ya.
Abi.
İşte. Bakın.
Oğlum çok
Biraz yavaşlamak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle.
yavaşla
Evet, yavaşla hocam.
Tadını çıkaralım 89 liranın.
Evet. Devlete 89 lira.
Allah devlete zeval vermesin diyor.
Aşağı tarafa bak, aşağı tarafa bak.
Bu var ya derin, dep derin biliyor musun?
Çeksene.
Dep derin.
Acı bir stres kapladı beni. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Kim cam açtı lan?
Hocam bir resim çekeceğiz.
Ay bismillah bismillah.
Hayır oğlum.
<laughs> Korkuyorum valla.
Sorun yok.
Abi valla korkuyorum. Şu an yemin ederim korkuyorum. Korku hissediyorum.
Abi bayağı uzun köprü ha.
Hocam bence bas hızlı hızlı gidelim.
Bakış çok uzun ama ha.
Çok güzel abi.
Erhan hocam.
Maşallah yapanlara ellerine sağlık.
Erhan hocam hızlı hızlı gidelim.
Abi hızlı gitmeye gerek yok. Tadını çıkara çıkara gidiyoruz işte.
Ölümün tadını çıkaracağız yani.
Hacı kaç kilometre bu ya?
Çok uzun yani, o çok uzun olduğunu biliyoruz.
Sonu yok.
Yani Boğaz köprülerine göre maşallah yani.
Tabii tabii maşallah abi.
Maşallah.
Yapmışlar ya.
Çalışınca oluyor hocam, yapınca oluyor.
Sabahleyin Kenan Sofuoğlu 400 kilometre yapmıştı bu yolda. Biz şu anda 120 kilometreyle gidiyoruz sadece. Ve şu anda sanırım köprünün daha yarısına gelmiş değiliz.
Üçte birindeyiz şu an. Çeyreğindeyiz.
Evet, bu anın dönüp tekrar mı geçsek acaba?
Sis var değil mi?
<laughs>
O zaman 180 lira.
Abi bu köprünün şimdi bence şu Karamürsel tarafına bağlanması oldukça mantıksız.
Ama var ya Yalova'dan direkt geçiyorlar.
Çünkü buradan geçen adam niye oraya gitsin?
Büyük ihtimalle. Olsun, biz Yalova'ya gideriz.
Biz muhtemelen Yalova'ya gitmek zorunda kalacağız.
Olsun, 89 lira için yapılır.
<laughs>
Bizim bu köprüden geçmemizin asıl sebebi
Devlet.
İzmit'te yaşadığımız için.
Ters geliyor bize ya.
Çeksene. Bizim bu köprüden geçmemizin asıl nedeni arkadaşlar, İzmit'te yaşadığımız için büyük ihtimalle bu köprüden bir daha hiç geçme fırsatımız olmayacak. Hazır ücretsizken de geçelim dedik yani.
<laughs> Bedava.
Köprü bitti. Şuradan parlıyor.
Köprü bitti hocam.
Evet, köprü bitti. Şu anda Yalova tarafına doğru yolu bağlanmış olarak
Üzgün hissediyoruz şu an. Şu an üzgün hissediyoruz.
Hocam geri dön, geri dön.
gidiyoruz.
Geri dön.
Yol boş zaten. Şu sağ şeritte.
Bir U dönüşü.
<laughs>
Millet ne yapıyor der bunlar, geri dönüyoruz ya. Ne yapıyor bunlar?
Bayağı uzun ha. Hakikaten çok uzun köprü ha.
Yapmışlar, çok iyi çalışmışlar.
İnşallah darısı 3. köprümüzün ve 3. havalimanımızın başına, onların da bir an önce bitmesini bekliyoruz.
Amin.
Beleş olarak geçmek için.
Evet.
Bedava geçmek için.
Alo.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Deniz bir şey söylesene ya.
El salla.
Ben daha uyanamadım. Uyanınca döneceğim ben onlara.
Evet arkadaşlar, videoyu burada şimdilik kapatalım bakalım.